Adam arkamdan. Şuraya atlarsam.
Help!
Lan şurada canı bir ha.
Marked a location.
Biliyorum. Bekle. Ya nereye zıplıyorsun öyle deli gibi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Kadir'e sana selamı var.
Selam.
İnstam'ı öpüyorum diyor yanaklarından diyor.
Üf.
Hiç bana böyle güzel şeyler söylemedi. Lazer, holo bir şey bulmam lazım.
Razıyım ama yine de sen bilirsin.
Ne?
Kite bile razıyım ama.
Ha gel gel gel. Neredesin? Yok mu kitin?
Dur.
Gel verim. Kanka Thompson niye oynuyorum? elli tane mermisi var uzattığın zaman. Son sekiz. Uyanabilsem detaylı şekilde. Orta yirmi saniyesi var. Düş be. Son dört.
Help!
Yapma bunu be.
Bunları lazım olacak. La arkadaş. Bir M dört bulamadım ya.
Bir git daha, bir git daha başımdan.
<laughs> Tam onu diyecektim, baktım sen misin?
<laughs>
Bu kim diyorum ya? Nereye gitsem peşimden geliyor. <laughs> Şu bizim adamı çağırayım.
Bırak abi. Seni, seni korumaya çalışıyorum lan.
Gelsin şu canlanmayı alsın. Dört numara gel canlanmayı al. Hemen al oradan. Bak ya. Abi bu A F K mı?
I got supplies.
Allah. Adam geldi yanımızda.
Biliyorum. Nerede yanında? Kıt diyeyim onu.
Bomba atıyor bize.
Tamam bekle. Şuradan bir boost basıyorum.
Şurada bir yerde ya.
Marked a location.
Boost'tayım.
Allah. Lan bu görüyor mu?
Help!
Burada. O kaç tane bomba attın sen ya? Bu izliyor mu? Ne yapıyor bu? Burada.
Help!
Of. Güzel oynadı adam.
Vurursun ya.
Ben öldüm zaten.
Lan adam bir vs dört attı lan.
<clears throat> Ben yalan oldum ki. Ha, pompalı farkı işte.
Ah ulan Rıza. Neyse bizi prison paklar.
Hı hı.
Dur işaret atmayayım da adamlar da oraya atlamasın.
Tamamdır Kadir. Sağ olasın.
Hepsi de buraya atladı.
Bak ben orada bayağı adam indirdim. İki leş yazmış bana. Hep çalmışlar.
Yok ya, pompalı oynayacağım ya.
Yakın için güzel bir şey de ben
Ha.
mesela lootumuzu yapalım. Hemen fight'e gidelim. Canlanmamız yalan olmasın. Ne zaman alsak arada kaynıyor.
Aynen. Ya şu Kamil dört numarada alsaydı canlama bırakmazdık. Şimdi öteki bizi vuran adam aldı.
Ben onu çağırdım biliyor musun?
Hmm.
Ama yok, çağırdım. Aldı o canlanmayı. Bir daha öldü orada. <laughs> Bir roket bulmamız lazım ya.
Yam yam gibiler ya.
Pirana pirana yamyam olsa iyi. Ne bulursa yiyorlar ya. Merhaba lan kardeş.
Merhaba Mülayim abi.
Ben bir üstüne geçiyorum. Soner nerede ya? Gelse bir kavga etsek onunla.
<laughs>
Merhaba lan. Lan aşağı düştüm neyse. Roket yok ya. Tutun ne iyi ne kötü. Dürbünsüz, roketsiz. Etkinliğe gideceğim ya. Bir araba bulayım.
Geliyorum.
Gel. Sen açtın mı yayını?
Evet.
Güzel. Bak, bu şekilde yayını açmamın avantajı şöyle güzel. Bunu kaydedip YouTube'da paylaşabilirim.
I got supplies. I got supplies.
Aynen. Zaten otomatikman kendi kendine kaydoluyor da.
Bir yere kaydediyor onu ya. Bunun bir araba yok ya.
Etkinliğin arka tarafına doğru da drop atmış.
Drop attı. Burası neymiş lan?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the ways.
Ee, hain. Buna lan bir şey diyor. Dileğe katıl diyor. Neymiş bu? Dileğe katıldık bakalım. Dilek kimse.
Marked a location.
<laughs>
Aa adamsın lan. Ya, ya buna konuşunca bir şeyler veriyor. <laughs> Bir daha konuşalım.
Canlama. İlerledim küçük etkinliğe doğru.
Konuş. Dans ettiremedik sana ya.
Marked a vehicle.
Savaş çıkmışsa.
Bir şey kaldı mı? M dört falan.
Valla benden şimdi girdi. Roket aldım bir tane.
Allah'tan buldum ya.
I got supplies.
Gidelim aga. Buradan bize yar olmaz. Hiçbir şey kalmamış. A M dört.
Üf, güzel kastı.
Bizim adam render'a girdi, o yüzden olabilir. Aa, araba geliyor arkamdan. Şuradan gidiyor.
Enemies ahead.
Canları yok.
H S'si var.
İyi vurdum ona.
Their vehicle is smoking.
Araba patladı. Uç.
Ne tarafta adamlar?
Aa burada.
Marked a vehicle.
Baydım bir tanesini.
Uçuyorum o tarafa.
Çektim. Biri daha var orada.
Uzakmış bayağı ya. Lan bu oraya nasıl uçtu ya?
Onunla canı çok az.
Çok vurdum ben onlara ya. O da kaçıyor.
Kaldırmaya gidiyordur.
Help!
Lan hayır
Şurada ya.
Marked a location.
ya.
Tamam güzel. Çok güzel. Var mı balık?
Balığım yok, kaldırabilirim anca.
Kum var mı?
Arkadaşı kaldırmaya geliyor ona.
Gelsin bakalım. Şimdi şunun bir lootuna mı baksam? Mermi almam lazım.
Gel diye.
Bu tür bir M dört bulduk ya. Var mı orada birileri?
Vallahi güzel kasıyor da bilmiyorum. Şey dolu.
Araba. Ha, gelmiş.
Polyana dolu.
Bir dakikamız var. Gidip oynayalım mı?
Lootumuzu kaybede kaybetmeyelim.
Bir şeyimiz yok ki. Daha doğrusu benim pek aman aman bir şeyim yok. M dördüm var. U M P'm var. Araba gidiyor.
Marked a location.
Adamlar burada.
Çok yedi. Lan gene arkadaş asist ya.
Ya nasıl ya?
Gene mi asistler?
Açık oynama, açık oynama, açık oynama, açık oynama, adamlar var.
Tamam. Tamam tamam. Asist manyağı oldum ya. Lan mıstık adam. Ne loot sevdalısın lan sen de benim gibi. Toki'ye kafa attım. Ya da öyle bir şeyler oldu.
Diyorum.
Ayak sesi. Burada adam var.
Enemies ahead!
Lan.
Şal katında şurada.
Marked an open door.
Bot ya. Var mı görüntü?
Karakol. Ha şurada.
Marked a location.
Tövbe daha göstermez.
A V M'si var.
A V M'si mi var?
He.
Benim olmalı.
Abi nasıl düşmüyorsun ya?
Kaç kişi la bunlar?
Bunlar iki üç var.
Duvar atabilirsem kendim uçururum onları.
Canlanma bitti, ona göre oyna.
Hı hı. Evet, şimdi gelelim kuru fasulye faydalarına. <laughs> Ben dedim sana uçururum.
Oynayacağız mı?
Oynuyorum. <laughs> Abi ben oynarım ya. Ayıpsın. İlaççım. A V M'yi bir alayım. A V M bunda değilmiş. Tamam anladık. Niye bağırıyorsunuz?
Düşman görüldü. Help! Düşman görüldü.
Araba kafa attı bize. Kafa attı.
Vallahi bize kafa sağa da dönüyor, sol da dönüyor. Nereden sıkıyor la bunlar?
Şuradaki baygın da.
Marked a location.
Şurada da adamlar var.
Marked a location.
Onun bir tanesini daha baydım da.
Ha bu nereden sıkıyor bu diğeri? Ha, gördüm kulübenin şurada.
Enemies ahead.
Duvar kenarı da var.
Enemies ahead.
İşaret ettim derken adamı kaçırdım. Ayak sesi. Şu an hepsi bizi oynadı. dört numarayı kıtlayacaklar. İtinayla bekliyorum. Karşımıza geçti.
Enemies ahead.
Oğlum gitme.
Şey, etkinlikte bizi vuran adam bu.
Şuraya bir düdük atacağım. Molotov falan alayım ya. Bir de burayı bir karıştırayım ya.
Değil mi? Böyle karışsın ortalık elli altı olsun.
Adam şuraya geçti.
Marked a location.
Tövbe.
Lan gitti, bir tane mermi atamadık adama.
Marked a location.
Bizim bu dört üç numara tam bir mal ya. üç numara şu molotofları versene bana. Sığır ya. Nerede Saga?
Abi lan.
Tamam, yeri belli. Nefes alak ya.
Düşman görüldü.
Fight'ın içinden geçtik anasını satayım.
M yirmi dört mü atıyor?
Gösterse.
Şeyde ikiden bakıyor.
Marked a location.
Vurdum ona. Ama bak. Daha göstermez o beyefendi. Erkek güzeli sefil blok.
Erzurum eğer hoş geldin.
Bir A V M daha aldım. Kullanacaksan keskin al gel mermi atayım sana ile Saga.
Valla pompalı var. Dürbün mürbün hiçbir şey yok ya.
Ha. Yanına geldim lan kardeş. Düşersen kaldırayım.
Hasar saymıyor bak.
Adam sis attı.
Kaskelek var mı dropta?
Hasarlı var. Alan oynamamız lazım. Burada ya.
Enemies ahead.
Araba da geldi ona.
Lan A V M'nin mermilerini almamışsın ya.
Aldım la.
sekiz tane on tane mermi var aşağıda.
Fazla gerekiyor. İlyas burayı fightladılar.
Enemies ahead.
yirmi beş tane mermim var. Yeter o bana.
Kardeş şu şeyden eve çıkayım da bir mermi almam lazım ya.
Kolyum var. Allah bizi kıtlayacak yoksa.
Oy.
Şurada.
Enemies ahead.
Onu bayman lazım.
Öyle mi? üç seviye kaskı varmış.
Ha, Pauline var yanında.
Biraz şöyle oynuyorum. Yoksa bizi bırakmayacak. Hı.
Bebe de göstermez.
Arabaya bindi gidiyor.
Bizim alan oynamamız lazım. Son üç. <clears throat>
Bir tane bile mermi tutturamamam şaka mı ya?
Vallahi boost basacağım.
Oha, Pauline bana bıçak fırlattı.
Hmm, öyle yapıyor zaten. Problemini güzel güncellediler ya. Nerede adam belli mi?
Vallahi şu mavi kulübenin oradan geldi bana şey ama.
Marked a location.
Sağlı açılıyorum. Cover'lı. Burada da araba var. Böyle bir gel istersen. Burası cover'lı ilerliyor.
Geldim geldim. Aa, adamı gördüm. Çıkma çıkma çıkma, açığa çıkma.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
Ağaç gibi.
Povlin orada.
Lan sana işaret yapacağım diye. Adam mahvetti.
Bu muydu? Ben kıtladım onu. Öbürünü de gördüm.
Yeleğim yok.
Yedi bir tane.
Yeleğim yok. Tek mermi tutarım.
Şöyle gitti ya.
Marked a location.
Son iki. O adam lootuna bak istersen.
Uzak ya, gerek yok.
Adam tepeye aldı. Ayrı ayrı bunlar. İki kişi.
Şu drop'tan bir yelek çözeyim bari.
Drop'a bak ile sakın ha. Boost'unu full tut. Adam evleri mi aldı acaba? Ayak sesi gördüm. Onu bir yakacağım.
Direkt öldü mü?
Ha, yok ölmedi. Yakacağım onu. Diğeri de buradadır o zaman. Diğer kayaya.
Allah açayım.
Aa burada.
Tamam, kayada.
Kaya.
Marked a location.
Bu kadar.
Hadi bak.
Çok güzel bir oyundu.
Aynen.
dokuz leş güzel.
Mis.
Victory belongs to us.
Mis.